Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde 22 aracın karıştığı zincirleme trafik kazasında en az 15 kişi yaralandı. Kaza Göksun Elbistan karayolunda meydana geldi.
Emine işaret et de.
Yavaş yavaş dönsün de.
Sabah saatlerinde oluşan yoğun sis nedeniyle görüş açısının daraldığı karayolunda zincirleme trafik kazası yaşandı. Minibüs, yolcu otobüsü ve otomobillerin karıştığı kazada en az 15 kişi yaralandı.
Refüje çıkmış.
Kaza sonrası olay yerine çok sayıda ambulans, itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Kazada yaralanan sürücüler hastaneye sevk edildi. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.